Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çekmek istedim. Az önce Feyyaz Yiğit'in bir konuşmasını dinledim. Çok etkilendim. Adam gerçekten yani artistik yapmıyor, ego yapmıyor. Diyor ki ben diyor yaşarken başarılı oldum, onun mutluluğunu yaşıyorum. Yani bazı yazarlar, sinemacılar, aydınlar, sanatçılar öldükten sonra ünlü oluyor, başarıyı yakalıyor. Feyyaz Yiğit bu konuda yaşarken çektiği, yazdığı senaryolar, çektiği videolar, programlarla bence hakkının değerini aldı ve diyor ki <clears throat> bazen çalışsan da olmuyor ama bazen de şans faktörü ve birçok parametrenin bir araya gelmesiyle de başarıyı yakalayabiliyoruz. Burada yani gerçekten dediği şey bazı insanlar değil de birçok insan çalışıyor ve yeterinden daha çok çalıştığı halde maalesef ne parayı, ne sağlığı, ne başarı hiçbir şeyi yakalayamıyor ve kendilerini psikolojik bunalıma sürüklüyorlar. Zaman kötü, kendinizi kollayın ve mücadeleyi asla bırakmayın. Umudunuzu yitirmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi günler, başarılı günler diliyorum.